Washington'a gideceğiz. Ali Çınar bizi bekliyor orada. Ee, sesimi alabiliyorsa Ali Bey. Merhabalar Ali Bey, günaydın size.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum Avşin Hanım.
Çok teşekkürler. Uçuş yasak bölgeyle başlayabilir miyiz? Bu konuda bir pozisyon değişikliği beklenebilir mi? Amerika bugün NATO Genel Sekreteri de bir kez daha yineledi. Rusya ile karşı karşıya gelmek olur deniyor ve bu sebeple tercih edilmiyor. Ama Ukrayna'da bastırmayı sürdürüyor bir taraftan.
Başkan Biden net şekilde biz üçüncü Dünya Savaşı istemiyoruz Rusya'yla, sıcak bir temas olmayacaktır mesajlarını vermeye devam ediyor. Aynı şekilde Pentagon'dan yapılan açıklamalarda da Rusya'yla bir sıcak temasın veya Amerikan askerlerinin Ukrayna topraklarında olmasının söz konusu olmayacağını belirtti. Bilhassa Amerika içinde de uçuşa yasak bölge konusu hep tartışma konusuydu ama ben şu an itibariyle Amerika'nın net şekilde bu konuyu kapattığını belirtmek istiyorum. Burada şu anda Pentagon'un yaptığı, biz askeri anlamda çok ciddi mühimmat desteği veriyoruz ve Ukrayna ordusuna destek devam edeceğiz mesajları veriyor. Ama tabii Ukrayna ordusunun ne kadar ayakta kalıp mücadele edeceği bu şartlarda soru işareti, ama Ukrayna'nın bu isteklerine Biden yönetiminin çok sıcak bakmadığını hala görebiliyoruz.
Ali Bey, sabaha karşı bir nükleer santral çevresinde çatışmaların yaşanması dünyada da endişeye sebep oldu ve burası yakından izlenmeye devam ediyor. Ee, Zaporojye bu çevre. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de Rusya'nın e, Ukrayna'daki bu tesise saldırısı sebebiyle acil bir toplantı yapacak. Şimdi izleyicilerimizin izleyicilerimize hatırlatalım, e, öyle söyleyeyim. Güvenlik Konseyi Rusya'nın veto hakkının olduğu bir yer. Buradan ne çıkabilir?
Şimdi dün gece İngiltere acilen Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin toplanmasını istedi. E, şu anda konsey başkanlığı da Rusya'dan Mart ayı için Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçmişti. Tabii İngiltere'nin bu isteğine Fransa, Norveç, İrlanda ve Arnavutluk hemen destek verdi ve yaklaşık yirmi dakika sonra da Güvenlik Konseyi'nin toplantısı başlayacak. Burada üye ülkeler, ağırlıklı olarak bu saydığım ülkeler Rusya'yı kınayacaklar. Yani nükleer enerji tesisine saldırısından dolayı ve global bir tehdide yol açtığından dolayı kınayacaklar. Ama pek sonuç çıkacağı beklenmiyor. Yani bir tasarı olarak değil, sadece uluslararası kamuoyuna bunu getirmek ve Rusya'nın tekrar kınanması için bir girişimde bulunacaklar.
Hı.
Ama bir tasarı olmayacak, zaten tasarı da olsa Rusya'nın bunu veto etmesiyle bir somut sonuç çıkması beklemiyor.
Evet.
Teşekkür ederim. Yönetmenimiz Abdullah'a da duyduğumu söylemek istiyorum. Ali Bey'in lafını kesmek istemedim arkadaşlar. Son dakikayı gördüm. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, İngiltere Başbakanı Johnson'la bir görüşmesi gerçekleşti. Bunun bilgisi ekranda. E, Erdoğan ateşkes için çabanın sürdürüldüğünü söyledi. Gelişme böyle. E, Ali Bey, tekrar size dönüp e, aslında son sorumu yöneltmek istiyorum. Farklı farklı e, bilgiler var. Amerika Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı bilgiler, e, gerek savunma, gerek istihbarat, gerek dışişlerinden gelen akan bilgiler var. E, çatışmanın, daha doğrusu şöyle, Rus işgali dokuzuncu gününde Ukrayna'da nereye evrileceğini bekliyor e, Amerikan yetkililer e, ve buna yönelik de politikaları nasıl şekillenecek diye bugün itibarıyla bir değerlendirme verebilirsiniz bize.
Şimdi yaklaşık bir saat önce Pentagon'un kapalı bir e, telefon toplantısı oldu basın mensuplarıyla. Buradan sıcak bilgileri hemen paylaşmak istiyorum. Ukraynalıların, Ukrayna ordusunun ciddi şekilde Rus ordusuyla mücadele ettiğini belirtiyorlar. Bilhassa Rus ordusunun e, zafiyet verdiğini ve kayıpların olduğu belirtiliyor. Şu çok e, dikkatlice belirtildi. Rus ordusunun güneyde ilerleme kaydettiği belirtiliyor. Yani istediklerini güneyde almak için büyük çaba sarf edildiği görülüyor. Ama Kiev olmak üzere kuzeyde Rusya tam istediğini alamamış olarak belirtiliyor. Aynı şekilde Rus ordusunun lojistik problemlerinin devam ettiği de dikkate getirilmiş. Ee, Belarus'la ilgili sorular geliyordu. Belarus askerlerinin e, Ukrayna'da olmadığını, Rus ordusuyla beraber e, Ukrayna içine girmediğini net olarak bildiklerini belirtti. Yani şunu söyleyebilirim. Rus ordusu dokuz gündür istediğini hala alamadı ama işgal içinde agresifleşti. Bilhassa sivil kayıplar ve birçok yaralının olduğu ile ilgili altyapı, dün gördüğümüz gibi nükleer tesise saldırı gibi altyapıya zarar vermek için agresifleştiğini belirtiyorlar. Ama Ukrayna ordusunun ve Ukrayna halkının mücadelesinde takdir ettiklerini ve Rus ordusunun istediğini en azından kuzey tarafında alamadığını dile getiriyorlar. Ama beklenti biraz istihbarat tarafından Putin'in daha sertleşeceği ve birçok sivil kaybında olma ihtimali. Burada Pentagon sözcüsü sabah bir açıklama yaptı. Bizim şu anda yaptığımız askeri destek vermek ve NATO'daki Doğu blok ülkelerine güçlendirmek. Bunun dışında Biden yönetiminden şu an itibariyle bir şey beklemek e, görünmüyor. Şunu da belirtebilirim. E, öğleden sonra Türkiye saat yirmi iki otuzda Biden Finlandiya Cumhurbaşkanı'nı Beyaz Saray'da ağırlayacak. Bu da NATO'nun güçlendirilmesi konusundaki e, bugünkü NATO toplantısında Finlandiya ve İsveç'in de artık toplantılara iştirak etmesi konusunda bir karar alınmıştı. O nedenle e, Biden'ın Beyaz Saray'da Finlandiya Cumhurbaşkanı'nı ağırlaması da Putin'e bir mesaj olarak nitelendiriliyor.
Blinken'ın Avrupa turundan beklenti nedir?
Bu da önemli çünkü Moldova, Polonya ve tüm Baltık ülkeleri var. NATO'ya üye olan ülkeler. Bunun ziyaretinin de Putin'e bir mesaj olarak algılanması gerektiği belirtiyor. Bilhassa Ukrayna'dan sonra Rus kuvvetlerinin Moldova üzerinde bir hedef seçme ihtimali konuşuluyordu. Yani Moldova Putin'in masasında olma ihtimali konuşuluyordu. Polonya'dan sonra Moldova'ya geçecek Blinken. O nedenle Biden yönetimi Blinken'ın ziyaretiyle ben Doğu blokundaki Baltık ülkelerindeki üyelerime her konuda destek vereceğim mesajını burada tazeleyecek. E, aynı şekilde e, Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman da Türkiye'de, bunu da ayrı not olarak e, belirtmekte fayda var.
Sonraki sorum size buydu. Sherman'ın buradaki temaslarından beklenti nedir? Genelde resmi açıklamalar Ukrayna ve bölgesel gelişmeler ele alındı diye kamuoyuna pek de bilgi vermeyen açıklamalar oluyor. Belki Amerikan tarafından siz biraz daha detaya, nüansa hakimsiniz ve bizimle paylaşabilecek durumunuz vardır diye sormak istedim Ali Bey.
Wendy Sherman Türkiye'yi çok iyi tanıyan bir diplomat. Açıkçası Dışişleri Bakanlığı'ndan da çok basit, klasik açıklamalar geliyor ama ben açıkçası Amerikan tarafının aldığım kaynaklarda Ukrayna konusunda daha da destek vermesiyle ilgili Wendy Sherman'ın bazı talepleri olacağı geliyor. Çünkü Montreux konusunda Pentagon'dan olumlu açıklamalar gelse de net olarak Türkiye Karadeniz'de tüm gemileri şu anda kapattığını biliyoruz. O nedenle Ukrayna konusunda Türkiye ile Amerika'nın koordinasyonunun detayları içinde Karadeniz'de masada konuşulacak konular arasında olduğu belirtiliyor. Tabii genel olarak diğer konular da konuşacak ama ağırlıklı olarak tabii Ukrayna ve gelişebilecek olasılıklar üzerinde de duracak bilhassa Dışişleri Bakanı Sherman'la Türk mevkidaşı Sedat Önal.
Ali Bey, bunu da merak ettim. Belki izleyicilerimizin de ilgisini çekecek bir detaydır. Blinken Avrupa turunda Bakan Yardımcısı Sherman Türkiye'de. Bakanın nereye, bakan yardımcısının nereye gideceği nasıl belirlenir Amerikan Dışişleri'nde?
Tabii bu Dışişleri Bakanı'nın e, takdiriyle oluyor. Yani Dışişleri Bakanı Türkiye'yi de gitmek istiyorum diye bir ekleme yapabilirdi. Zira bir yıldır Blinken'ın Türkiye'yi ziyaret etmemesi de e, soru işaretlerini getirmişti. Tabii burada Türkiye masası, Ukrayna masası, Dışişleri Bakanlığı'ndaki alt ekiplerin sundukları sunumlar ve bilgiler doğrultusunda bakan buna karar veriyor. O nedenle burada Dışişleri Bakanı Blinken'ın takdiriyle bir bölünme olduğunu, yani ülkelere kimlerin gideceğiyle ilgili kararı Dışişleri Bakanı Blinken verdi ama benim gördüğüm alt ekiplerin, masaların telkinleriyle, önerileriyle bakanın böyle bir takdirde bulunduğu ama burada Blinken'ın vermek istediği en güçlü mesaj Rusya'ya Doğu bloku ve Baltık ülkeleri. O nedenle ben burada hani Türkiye'ye karşı bir Ziyaretin bir nedenini bulmamıza gerek yok. Burada Blinken'a yapmaya çalıştı. Rusya'ya mesaj, bilhassa Doğu ve Baltık ülkelerini ziyaret ederek ben koruyacağım ve her anlamda destek vereceğim mesajını çıkartabiliriz açıkçası.
Teşekkür ederim. Washington'dan Ali Çınar'la konuştuk. Amerika'daki Ukrayna gündemini. Sağ olun Ali Bey, verdiğiniz bilgiler için.